on dört Mayıs tarihinde ülkemiz çok önemli bir seçime doğru hızla ilerliyor. Partimiz adına aday adayı başvuruları devam etmektedir. Nasip olursa yirmi iki Mart Çarşamba günü saat on yediye kadar başvuru almaya devam edeceğiz. Şu ana kadar partimize aday adayı olarak müracaat eden sayımız otuz ikiye ulaşmış durumda. Malum olduğu üzere bundan önceki genel seçimlerde ellinin üzerine çıkan her seferinde bir aday adayına sahip oldu AK Parti Kütahya'da. İnşallah bu yılda milletimizin bu konuda hassasiyet göstereceğini ve aday sayısımız yine ellinin üzerinde bir rakama ulaşacağını şu an için öngörüyoruz. Görev yaptığımız şu dokuz ay içerisinde insanlarımızın bize ilettiği tüm beklentileri genel merkezimize bir şekilde mutlaka ilettik. Bundan sonraki süreçte de daha önümüzde üç dört gün var. Şehrimizde aday adayı olmasının şehrimize hizmet anlamında pozitif etki yaratacağını düşündüğümüz tüm aday adaylarına kapımız açıktır. Eğer bu noktada aday adayı gösterilmesinin şehir adına çok uygun olduğu düşünülen insanlar varsa, bunlara gerekirse halkımızın tavsiyesi noktasında biz de gider aday adaylığı teklifinde bulunabiliriz. AK Parti adına e, bu, çünkü AK Parti bu milletin partisidir. Kütahya'nın partisidir ve Kütahya'nın tek gerçek gücüdür. Aday adaylıkları, e, müracaatlar bittikten sonra e, partimiz, genel merkezimiz, arkadaşlarımızla ilgili, adaylarımızla ilgili gerekli altyapı çalışmaları yapacak, incelemelerini yapacak. Halkımızın ne düşündüğü, aday adaylarımıza nasıl baktığı hususunda anket çalışmaları yürütecek. E, teşkilatımızın görüşleri alınacak ve sonuç itibariyle inşallah hepimizi memnun eden bir liste ortaya çıkacaktır. Temayülümüz var. O önümüzdeki hafta cumartesi günü gerçekleşecek. Orada teşkilatımız zaten oy kullanacak. O güne kadar aday adaylarımız da belli olmuş olacak. Tabii e, şu anda artık eskisi gibi değil biliyorsunuz temayüller. Elektronik ortamda gerçekleştiriliyor. Kütahya'nın milletvekili sayısı beş olduğu için her bir teşkilat mensubumuz, oy hakkı bulunan her bir teşkilat mensubumuz beş adayımızın ismini işaretleyecek. Ve bu şekilde e, aday adaylarımızla ilgili teşkilatımızın görüşünü almış olacağız.